Merhabalar sevgili güzel ruhlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün e, genel bir okuma yapacağım. En yakın vade enerjileri için e, her türlü konuyla ilgili gelecek olan mesajlara açığız. Bakalım en yakın zaman içerisinde, olası gelecekte bizleri neler bekliyor? Bunların üzerine bir açılım yapıyor olacağım. Sizin de aklınızda sormak istedikleriniz varsa, şu konuyla ilgili bir mesaj gelse keşke bana dediğiniz bir şeyler varsa mutlaka odaklanın ben kartlarımı açarken. Siz de sorularınızı, enerjinizi buraya aktarmaya çalışın. Evet. Evet, bayağı bir mesaj alacağız diye düşünüyorum bugün. Çünkü kartlar kendisini böyle atıyor. E, hatta tam olarak niyetimi almadan gelen e, bir güç kartı oldu. Yine de kabul ettim bu enerjiyi. Çünkü mutlaka burada bize verecek olduğu bir mesaj vardır diye düşünüyorum. Hemen bu yardımcı destemden de önümüzdeki en yakın vade için bize vereceği mesajları istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, güç kartının numarası sekizdir. sekiz zenginlikle, bolluk, bereketle alakalıdır. Ve hemen diğer bir desteden gelen bir zenginlik, bolluk, bereket enerjisi geldi. Diyor ki e, bolluk, bereket enerjisi hayatına akacak, yağacak. Çok güzel bir şekilde gelmiş bu. Özellikle maddi anlamda buna ihtiyaç duyanlar, bekleyenler varsa yakın zaman için bu çok güzel bir mesaj olarak geliyor. E, Ama aynı zamanda mesela e, yine de bereket beklediğiniz, çoğalmasını istediğiniz, artmasını istediğiniz başka bir konu vardır. Yani bu şu da olabilir mesela, bir kişiyle aranızdaki iletişimin de sıklaşmasını, artmasını istiyorsunuzdur. İşinizde, gücünüzde daha fazla bir böyle hareket istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili de bunlara da uyacak bir mesaj aslında diyebilirim sizlere. Evet, yeni bir döngüye girdiğinizi, yeni bir e, gerçekten o döngünün başladığını gösteren bir kart gelmiş. Aslında e, bu açılımı yapma o içgüdümün de ben boşa olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Böyle yakın zamanda neler var acaba buna bakalım diye içimden gelerek yaptım bu açılımı. Bakın, yeni bir dönem başlıyor diyor burada kartlar ve kendinizi aslında daha güçlü hissedeceğiniz ve gücünüzü doğru noktalara aktarıp oralardan geri dönüş alacağınız güzel bir sürece giriyorsunuz. Ama mesela hani böyle buradaki güç çok da aslında Hem böyle iddialı olarak kendinizi ortaya koyabileceğiniz bir duruma götürecek sizi. Bu anlamda size yarar sağlayacak. Hem de böyle tatlı tatlı, böyle sevecen bir şekilde de kendinizi göstereceğiniz bir güç bu aslında. Yani öyle çok kaba saba bir şeyden bahsetmiyoruz burada. Kendinizi çok daha iyi ifade edebilirsiniz bu yakın gelecek içerisinde. Çevrenizdeki insanlara olsun, partnerinize olsun, anlatmak istediğiniz şeyleri çok daha net ve doğru bir şekilde anlatabilirsiniz ve iddianızı ortaya koyabilirsiniz. Aynı zamanda içinizde böyle şefkatin arttığını görebilirsiniz. Biraz daha sizden böyle bir af bekleyen birileri varsa çevrenizde, biraz daha böyle yumuşak tarafınızı, yumuşak yüzünüzü görmek isteyen birileri varsa, kızgın olduğunuz, belki küs olduğunuz birileri varsa bağışlamaya götüren o şefkati içinizde hissedebilirsiniz. Birilerini bağışlayabilirsiniz, birilerini affedebilirsiniz. Bu affettiğiniz kişi kendiniz de olabilir bu arada. Kendinize çok sert davranıyorsanız, kendinizi çok fazla yargılıyorsanız kendinizi de burada affedebilirsiniz. Kendinize de o şefkati çok güzel bir şekilde gösterebilirsiniz. Ve düşündüğünüzden daha güçlü olduğunuzu fark edeceğiniz bir sürece giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda böyle aşk hayatıyla mesela iş hayatınız veya e, aşk hayatınızla aile hayatınız. Buralarda güzel dengeleri kurabileceğiniz bir sürece de giriyorsunuz. Ve de mesela böyle çok farklı bir şekilde bir yönlendirildiğinizi hissedebilirsiniz. Yaşadığınız olaylar, gördüğünüz işaretler, size rehber olacak bir takım şeyler, bunları fark edeceksiniz. Biraz daha gözlerinizi böyle dört açın diyebilirim bu önümüzdeki süreç içerisinde. Çünkü yıldızların sizi yönlendireceğini görüyorum. Ve bu yönlendiriş aslında sizi çok güzel noktalara götürebilir. Çok güzel nimetlere burada ulaşabilirsiniz. Ve de otokontrol anlamında kendinizi daha kontrollü hissedebilirsiniz. Yani böyle bazı noktalar vardır. Kendimi keşke böyle daha iyi kontrol etsem. Tepkilerimi keşke biraz daha ölçüp tartıp verebilsem dediğiniz durumlar varsa buralarla ilgili yakın süre içerisinde yine o öz denetiminizi, sabrınızı ve hayatınızda gelişen olaylara karşı kendi içinizdeki o hisleri de dengelemeyi çok iyi bileceksiniz. Bunları deneyimleyeceksiniz diyebilirim. Aynı zamanda sürtüştüğünüz, tartıştığınız, çözemediğiniz bir takım konular varsa bu hayatınızın herhangi bir alanında olabilir. Buralarda çok güzel uzlaşmalar, başarılı bir şekilde orta noktayı bulma durumunuz söz konusu olacak. Ve de e, Sizin bir takım fikirleriniz olabilir. Bu fikirleri karşınızdaki kişinin ya da kişilerin fikirleriyle harmanlayıp ortaya çok güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Yine bu kariyer anlamında olabilir. Veya ilişkinizde bir problem vardır. Bunu çözmek için yani sadece benim dediğim olsun demeyeceksiniz. Veya karşı tarafta sadece kendi dediğini belki doğru görüyor ama bu ortak noktada buluşabilirsiniz. Ve ortak nokta ikinize de iyi gelebilir. Bu tarz böyle uzlaşmalar söz konusu olacak. Ve e, gerçek aşk, derin, samimi ilişkilere kucak açacaksınız diyor burada. Gerçek aşka kendinizi açabilirsiniz. Özellikle kendisini biraz kapatmış olanlar varsa. Aslında aşka kendinizi kapattığınızı bazen de fark etmiyorsunuz. Bazen çok istiyorsunuz bir aşk gelsin hayatıma ama e, aslında derinlerde bir yerde belki bir travma sebebiyle, belki bir kötü deneyim sebebiyle kendinizi birazcık kapatmış oluyorsunuz. Yüreğinizdeki seçimi yapabileceğiniz, kalbinizi dinleyebileceğiniz, kalbinizin sesine kulak verebileceğiniz, ön sezilerinizle de biraz böyle yönlenerek birilerini belki seçeceksiniz. Belki aşk hayatınızda bir takım kararlar alacaksınız. Bunlar size güzel sonuçlar getirecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda sağlık açısından daha sağlıklı e, olacağınız, kendinizi daha sağlıklı hissedeceğiniz, daha dinç hissedeceğiniz bir süreç ve de bir takım böyle hastalıklardan da e, kurtulabilirsiniz, iyileşebilirsiniz. Bunlar mental olarak da olabilir. Başka türlü sorunlarla uğraşıyorsanız da buralarda da şifalanabilirsiniz diye söylemiş kartım. Umuyorum öyle de olur. Evet. Şimdi burada bir yeniden başlangıç, bir döngünün yeni bir başlangıcını görmüştük hatırlarsanız. O başlangıcın böyle ufak ufak ışıklarını göreceksiniz. Ufak ufak sinyallerini alacaksınız demiştim. Aynı zamanda onunla bağlantılı bir kartım gelmiş burada. Ve bu da diyor ki aslında evet bir takım yeni başlangıçlar var ama sizi o başlangıçlara götürecek bir takım sonlanmalar da yaşayacaksınız. Yani bir şeyler de son bulacak. O son buluşla beraber yeni bir başlangıç da açılacak. Yani bir diğer deyişle böyle bir kapı kapanacak, bir kapı açılacak gibi gözüküyor. Ama bu da çok güzel bir enerji olarak çıkmış. O yüzden bu sonlanmalar da size muhtemelen ki çok iyi gelecek. Yani artık hani böyle bir işiniz vardır. Hani artık bitse de e, şu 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 planımı yapsam dediğiniz bir şey gibi, yani onu bitireceksiniz. Hani neredeyse bir anlamda ondan böyle kurtulacaksınız ve de e, önünüze artık bakacaksınız gibi bir durum görüyorum ben burada. Yani bu sonlanmalar, bitişler e, aslında size iyi gelecek şeyler olarak gözüküyor. Ve size engel olan insanlar varsa çevrenizde, size engel olan durumlar varsa çevrenizde bunları böyle uzaklaştırma gereksinimi hissedebilirsiniz. Bunlardan kurtulma gereksinimi hissedebilirsiniz. Yani nasıl? Ee, belki size engel olan bir insan var yakınınızda ama bir yandan da bu insanı seviyorsunuz. Ama bu insanın size belki biraz zararı dokunuyor. Kendinizi ondan uzaklaştırma gereksinimi hissedebilirsiniz artık. Yani belki uzun zamandır bu kararı almaya çalışıyorsunuz ama bir türlü alamıyorsunuz. Artık bu kararı vereceksiniz diye düşünüyorum. Ve e, spiritüel anlamda da bir dönüşüm içerisine gireceğinizi gösteriyor bana kartlarım. Yani bir aydınlanma sürecine girebilirsiniz. Biraz daha e, çevrenizde gelişen olayların e, arka planını anlayabilirsiniz. Bir şeyler oluyor ama niye oluyor? Bunları görebilirsiniz. Özellikle mesela e, şunu fark edebilirsiniz. Hayatınıza gelen her şey ve her insan e, size pozitif bir katkısı olmuş olsun, negatif bir katkısı olmuş olsun fark etmiyor. Yani negatif katkı diyorum, evet. Çünkü o negatif yaşadığınız deneyimlerden bile bir ders çıkartıyorsanız onu siz zaten cebinize koyuyorsunuz. Sizin ilerlemenize, tekamül yolunuzda size destek olacak şeyler oluyor. Mesela bunları fark edebilirsiniz. Yani hani diyoruz ya bazen e, doğru insan yanlış zaman, yanlış insan doğru zaman. Aslında her şey e, olması gereken zamanda oluyor ve hayatımıza giren aslında her insan doğru insan ve bize negatif şeyleri de gösteriyor olabilirler. Bazen kendimize daha fazla değer vermemiz gerektiğini bize öğretiyorlar. Bazen dur dememiz gerektiğini bize öğretiyorlar. Bazen hayır diyebilmemiz gerektiğini bize öğretiyorlar ve hayır diyemiyorsak, dur diyemiyorsak bunlar tekrar tekrar karşınıza çıkıyor zaten. O yüzden mesela bunların farkına varabilirsiniz. Bunlar birer örnekti aslında. Herkesin uyanışı kendine göre farklı noktalarda da ilerleyebilir arkadaşlar. Maddi anlamda kaynaklarınızı da çok akıllıca idare edeceğinizi görüyorum. Paranızı, evet, paranızı, zamanınızı, duygularınızı bunlar konusunda biraz böyle aşırıya kaçar gibi olup sonrasında onları kontrol edebilirsiniz. Yani daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ve iş, işinizle alakalı ve maddi konularla alakalı bir takım akıllıca kararlar alabileceğinizi söyleyebilirim. Ve sizin için muhtemelen bu önümüzdeki süreç içerisinde bir şeyler ya siyah olacak ya beyaz olacak. Bir şeye ya evet diyeceksiniz ya hayır diyeceksiniz. Yani griler yok.
Belkiler yok. Yakın zaman içerisinde biraz daha kararlı görüyorum sizi. Ve dediğim gibi hayatınıza çıkan şeylerle ilgili, yani birinin size bir davranışı olur, daha farklı bir şeyler olabilir. Bunları da altındaki şeyi çok net göreceksiniz. Yani bu kişi iyi niyetli diyeceksiniz ya da bu kişi kötü niyetli diyeceksiniz. Bu kişi iyi bir insan ya da bu kişi kötü bir insan da diyebilirsiniz. Ya da bu iş bana yarar getirecek ya da bu iş bana zarar veriyor, uzaklaşacağım. Bu tarz kararları biraz daha net alacaksınız ama bu kararları alırken çok fazla dış etkenlere de maruz kalmak istemeyeceksiniz. Birilerinin size böyle çok akıl vermesini, sizi yönlendirmesini sevmeyeceksiniz bu süreç içerisinde. Bunu çok istemeyeceksiniz diye düşünüyorum. Bununla birlikte yine böyle hayırsever tarafınız, yardım etmek isteyen tarafınız, ihtiyaç duyan canlılara yardım etmek isteyen tarafınız da aktif olacak gibi gözüküyor. Çok düşünüyorsunuz. Yani böyle zihniniz çalışıyor. Çok belki de <laughs> zihninizi çok fazla susturamayacaksınız bu süreç içerisinde ama içgörü kazanacaksınız diye görüyorum. Ve de zaman zaman böyle bir duraklayıp bir şeyleri düşünüp ha tamam bu böyleymiş deyip devam edebilirsiniz. Ve bir takım durumları yeni bir bakış açısıyla, yeni bir ışık altında değerlendireceksiniz. Ve de bu değerlendiriş aslında uyanışınızla da aydınlanmanızla da beraber gerçekleşiyor. Ve de kendinizle ilgili, yani benim şu şu yönlerim gerçekten eşsiz. Benim gerçekten çok güzel özelliklerim var, kabiliyetlerim var diyebilirsiniz. Benim hayatına girdiğim insanlar çok şanslı diyebilirsiniz. Böyle bir özgüveniniz tazelenecek, yükselecek gibi gözüküyor. Kendi değerinizi bilmeniz açısından, öz değerinizi kabul etmeniz açısından çok güzel bir şey olacak sizler için. Bu da pozitif bir enerji olduğu için öz değer, öz sevgi, kendinize olduğunuz gibi kabul etmek, bunlar çok güzel ve yüksek frekanslar olduğu için mesela siz bu frekansta geçtiğinizde zaten hayatınıza o bolluk bereket enerjisi de belki orayla bağlantılı olacak. Bakın belki siz oraya geçtiğinizde o bolluk bereket size akacak. Bunu da söylemek isterim. Ve e, size ihtiyaç duyan kişilere çevrenizde, e, bu kişilere yardım edebilirsiniz. Sizden yardım talep eden birileri olabilir. Bakın şöyle bir durum var. Çok fazla işinize başkalarının karışmasını istemeyeceksiniz. Ama e, siz eğer yapabiliyorsanız sevdiğiniz insanlara da yardım edeceksiniz. Bu yönünüzün ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Evet.
Bolluk bereketi hayatıma davet ediyorum diyebiliriz. Bugün olumlama cümlesi olsun. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Gitmeden videoma e, lütfen beğeni bırakın. Abone değilseniz abone olun lütfen. Ve paylaş butonundan videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Olumlama cümlemizi de yorumlara hissederek, o enerjiyi hissederek mutlaka yazın. Bolluk bereket enerjisini hayatıma davet ediyorum. Yazalım. Umuyorum ki e, yakın zamandaki süreç sizlere güzellikler, bolluk ve bereket getirir. Evet, bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.